Sultanım. Şükürler olsun sultanım. Trabzon ve dahi Pontus gayrı mülkünüzdür. Hayırlı ola.
Gayrı Pontus Türk'ün kudretinin şahidi, İslamlığın asalet nişanıdır.
Sultanım. Sancağımız Notya surlarına dikilmiştir. Akıncı kullarınız da Oksidentalis surlarını delip geçmeye muvaffak olmuşlardır.
Görürüm paşa, görürüm. Gayrı iki kapıyı açmakla iki kanadını kırdık Pontus'un. Şimdi başını kesme vaktidir.
O da şehzademiz Bayezid'in gayretiyle olacak inşallah. Talasya kapısı açılınca baş da kesilecek.
Hadi arkadaki burçlara haydi yürü yürü yürü.
Kovun kendini kefene
Haydi arkadaki burçlara haydi haydi haydi.
Kalkanlar! Kalkanlar! Şehzadeyi koruyun!
Haydi yiğitler! Allah deyin vurun! Haydi!
Hadi aslanlar! Gösterin iman gücünüzü! Haydi bre yiğitler! Hadi! Haydi yiğitlerim! Haydi! Dayanın, az kaldı!
Haydi daha sağlam tutun. Daha sağlam tutun. Haydi haydi haydi. Herkes hazır olsun. Herkes hazır olsun. Haydi burayı dumana boğun. Haydi tutuşun. Haydi haydi haydi.
Haydi aslanlar! Haydi olacak bu iş!
Haydi geri çekiliyoruz. Haydi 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 haydi. Haydi geri çekiliyoruz.
Çekilin hadi çekilin! Çekilin!
Haydi.
Çekilin! Hadi! Eh, hadi! Ha gayret! Kapı kırıldı! Kapı kırıldı! Haydi aslanlar! Arabayı çek! Arabayı çek!
Ya Allah!
Haydi aslanlarım! Allah Allah Allah! Allah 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 Allah!
Kalkan çek! Dumanlarla görüşümüzü kapatmışlar. Nerede oldukları belli değil. Rica edecek halimiz yok paşam. Süleyman neredesin? Çık ortaya. Kalkanlar!
Korkakça kalkanların ardına mı saklanacaksın Bayezid?
Süleyman!
Okçular! Fırlat!
Sen de açtığım hançer yarasını hatırla. Ben yarım kalan işimi tamamlamaya geldim. Peki sen intikamını alamayacak kadar düşkün müsün?
Şehzadem! Şehzadem! Seni kışkırtıp tuzağa çekmek ister. Gelme oyunla. Gelme. Savun kendini! Kalkanlar!
Bu savaştan sağ çıkmayı unut Bayezid. Buradan babana ancak kellen gider.
Seni benim kılıcımdan kim koruyacak Süleyman? Saldırın! Şehzadem!
İşte er, işte meydan. Hesabımız burada kapanacak Bayezid.
Bu hesabı da kılıçla kapatmak yaraşırdı zaten Süleyman.
Haydi.
Kolla kendini hain.
Efendim, buraya doğru geliyorlar.
Draven, bak bu bizim son kozumuz. Eğer bu sokağa da...
Gözlerime bak Bedri! Gözlerime bak! İçimde kaynayan intikam volkanını görüyor musun? Kurtçu bunu aşabilir mi? Ha? Tuzaklar hazır mı?
Hazır efendim.
Trabzon mezarında olacak Kurtçu.
Haydi şövalye hadi!
Senin gibi bir haine de kafir toprağında gebermek yaraşıyordu Süleyman. O da benim elimden olacak.
Ben ya devletimin başına geçip en büyük olurum ya da burada ölürüm. Ama sen hep küçücük kalacaksın Bayezid.
Süleyman! Sana da can borçlandık Bahadır Paşa.
Canınız var olsun. Fetih tamamına ersin de canımıza can gelir evelallah.
Şehzadem, Kefere askerlerinin tamamını temizledik.
Korkun necele faydası yok Süleyman! İshak Paşa.
Şehzadem.
Biz bu mahalle hakim oluruz. Siz Ortahisar'a gidin. Haydi.
Emredersiniz şehzadem. Duydunuz yiğitler! Ortahisar'a! Haydi!